Merhaba Army kanalınıza hoş geldiniz. Permission to Dance meydan okuması sona erdi. Katılan herkese Bangtan'dan tatlı bir teşekkür videosu gelerek hem de. Buradan kimler katıldı bakayım? Birçok Amerikalı ve Koreli ünlünün de katıldığı efsane Permission to Dance şarkımız ve challenge'ımız tüm dünyadaki insanlara bu zor dönemde çok iyi bir motivasyon oldu. 10 Eylül'de bu challenge videolarından oluşan bir derleme videosu gelecek. Acaba biz Hindilerden kimler olacak bu videoda? Sabırsızlıkla bekliyorum. Ayrıca 10 Eylül'de derleme videosu ile birlikte daha birçok sürpriz olacağı söylendi. Bangtan dinlenmek bilmiyor Army. Eylül bizim için çok yoğun geçecek gibi. Zaten üyeler de yoğun bir döneme girdiklerini ve bizi sık sık görmeye gelemeyeceklerini söylemişlerdi hatırlarsanız. Eylül'de New York'a giderek Birleşmiş Milletler Genel Kurulu ve yaklaşan birçok büyük küresel konferanslarda ülkesini temsil etmek üzere katılacaklar. Bildiğiniz üzere bu görev Cumhurbaşkanı Moon tarafından verildi. Başkan Bangtan'ı Kore'nin gelecek nesil ve kültürün özel başkanlık elçisi olarak atamıştı. BTS ülkesini bütün alanlarda temsil edebilecek güce sahip. Ayrıca Başkan Moon 15 Temmuz Güney Kore'nin 76. Kuruluş Günü kutlamasında yine Bangtan'dan bahsetti. Başkan Moon'un sözlerinin çevirisi şöyle. Bugün kültür ve sanatımız Park Bom Kim Gun'un dileğini dünya sahnesi üzerinde gerçekleştiriyor. BTS'in yeni şarkıları Billboard listelerinin zirvesinde yer almaya devam ederken durmaksızın yeni rekorlar kırıyorlar. BTS kısa süre önce Billboard listesinin zirvesine yeni bir single ile yerleşen ilk grup oldu. Açıkçası Cumhurbaşkanı Bangtan'dan bahsetmeden duramıyor Army. Gerçekten onlarla gurur duyduğu çok net belli oluyor. Bu aklıma yine şu sözü getiriyor. Kore son 60 yılda iki büyük başarıya imza attı. Biri demokrasi ve ekonomik başarı, diğeri ise BTS. Daha önce onları ezmeye çalışan ülkesi de artık en az Army kadar gurur duyuyor onlarla. BTS paved the way derken tıpkı Başkan Moon gibi hiçbir şakamız yok. Size BTS yolu açmadı diyenleri Başkan Moon'a havale edin canlarım. Adam bizim çocuklara aşık resmen. Birlikte daha yükseğe çıkalım Army. Bize her gün gurur ve mutluluk yaşatan bu çocuklar için tek yapmamız gereken hak ettiklerini almalarını sağlamak. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Hemen açıklama kısmındaki linke tıklayıp bütün sosyal medya hesaplarımızla oy veriyoruz. Her gün oylarınızı vermeyi unutmayın canlarım. Bazen 20 hak tanınıyor, bazen 10. Buna çok dikkat edin. Haydi Eylül'de bizden çok korkan ve başarılarımıza engel olmaya çalışan Amerika'yı tekrar fethetmeye gidecek Bangtan'a hak ettiği bütün ödülleri verelim Army. Sizi morluyorum.